Çıkıp gelip işin içine ettin. Bela mısın sen örgülü? Bela mısın? Kızım sen saf da değilsin, salak da değilsin. Bilerek yaptın değil mi? Benim işime burnunu sokmanın ne demek olduğunu göstereceğim ben sana.
Kaç.
Siz kiminle aşık attığınızı sanıyorsunuz ha? Sen bacak kadar boyunla kendini ne sanıyorsun ha? Bana karşı gelmek, benim işimi bozmak senin ne haddine? Yürek mi yedin kızım? Eğer bir daha bir yanlışını göreyim, çocuk mocuk dinlemem, elimde kalırsın. İşte o kadar. Senin de bir daha bana dayılanmaya kalktığını göreyim, alimallah gözünün yaşına bakmam. Yüz verdikçe tepemize çıktınız be. Yetti be. Bundan sonra Rabia'ya falan gitmek yok. Anlaşıldı mı? Evden dışarı adımınızı atmayacaksınız. Ona göre.
Anne de buraya Elif abla. Burada birlikte gidelim buradan. İnşallah İnci. İnşallah.
Kızım. Yavrum. Anne. Anne.
Ay Allah'ım ne olur iyi haberler alalım ya.
İnşallah ablacığım inşallah.
Of.
Anne ne oldu? Açmadı mı?
Yok kızım yine açmıyor.
Allah Allah.
Bir şey mi oldu Zeynep? Ne oldu? İçim içimi yiyor.
Bilmiyorum ki. Ben de meraklandım şimdi.
Ya durun bir. Panik yapmayın. Belki yoldadırlar. Ya da ne bileyim başka bir şey yapıyorlardır. Bir sakin olun.
Bir ulaşsak, bir açsalar şu telefonlarını. Of Allah'ım. Bir kavuşsalar şu yavrularına.
Gonca.
Gonca! Ne olmuş burada böyle ya? Gonca!
Sessiz ol. İçeride. İçeri gir, içeri gir.
Geç. Söyleyin lan. Kız nerede? Konuşsanıza! Şerefsizler sizi.
Elif, kızım. Ne olur gitmeyelim yavrum.
Melek hadi ne olur lütfen Melek.
Kızım. Yavrum. Kızım.
Güzel. Kesin inandılar diyorsun yani.
İnandılar vallahi. Kadının aklı çıktı mezarı görünce.
İyi iyi. Yolunda gitmesine sevindim. Aferin size.
Bundan sonra ne olacak? Ya bir daha gelirlerse?
Gelebilirler. Hiç bozuntuya vermeyin. Aynen devam.
Peki bizim şu para işini nasıl yapalım? Seher sizinle görüşeceğimizi söyledi.
Sen merak etme. O işi oldu bil. Kimsenin parası bizde kalmaz. Merak etme.
İyi günler.
Yürü dedim sana. Yürü. Yürü.
Ya istemiyorum. Cehennem gibi bu evde hapis hayatı yaşamak istemiyorum. Necdet, ne olur bırak gideyim bak, yalvarıyorum sana lütfen.
Yeter. Çocuk gibi mızmızlanma. Otur şuraya çabuk. Otur. Bana bak, benim sınırlarımı zorlama. Sen cehennemi de hapsi de görmemişsin. Şimdi burada hala karşımdaysan sana olan aşkımdan. Aksi takdirde tek bir mermi, sadece küçücük bir mermiyle kapatırdım hesabını. Cesedini de kimse bulamazdı. Biliyorsun değil mi bunu? Biliyor musun dedim. Eğer seni evimize getirdiysem affettim demektir. Sadece sevdiğim kadın olduğun için değil, karnında çocuğumu taşıdığın için. Yoksa yaptığın o pisliklerin üstünü kapatmaz, sineye de çekmezdim.
Necdet.
Şimdi sus, otur yerinde. Hala nefes aldığın için de şükret. Seni kimse alamaz benden. Hiç kimse. Şimdi sil o gözyaşlarını. Toparlan artık. Evet. Sizi dinliyorum. Konuşsana oğlum. Ne bu haliniz? La konuşsana! Allah kahretsin! Sen konuş. Yakaladınız değil mi o iti? Getirdiniz depoya.
Necdet Bey, kaçırdık elimizden.
Ne demek lan kaçırdık? Ha? Ne demek kaçırdık? İki tane koskoca adam nasıl kaçırıyorsunuz Süneyp herifi? Ha? Ne biçim erkeksiniz lan siz? Rezil herifler, defolun gidin buradan. Defolun! Gözüm görmesin sizi.
Necdet Bey, bir şey mi oldu? İyi misiniz?
Değilim Erkut, değilim. Bu gerizekalılar her şeyi mahvetmişler. Serdar'ı kaçırmışlar ellerinden.
Sakin olun Necdet Bey. Er geç buluruz.
E bul o zaman Erkut. Bunların yapamadığını sen yap. Bul ve getir onu bana.
Baş üstüne.
Her taşın altına bak. Bulmadan da gelme sakın.
Gidecektik. Buralardan gidecektik. Of. Serdar. Şimdi artık hayallerimde sen de yoksun. Her şey bitti işte. Her şey bitti.
Kesin her yere adamlarını salmıştır bu herif. Gitsem enselenirim. Çok riskli. Merak etme. Seni oradan kurtaracağım Gonca. Birazcık daha sabret. Biraz daha.
Ya Kenan, ne olur geri dönelim. Yavrumu da alalım. Onu orada öyle tek başına bırakmayalım.
Tamam Melek. Eve bir gidelim de bakacağız çaresine.
Hadi oğlum, hadi Kenan. Ara artık, ara. Of. Hiçbir yere sığamıyorum. Kalbim yerinden fırlayacak gibi.
Anne, biliyorum böyle durumlarda beklemek çok zor ama ne olursun sakin olmaya çalış.
Evet Aliye Hanım. Maazallah tansiyonunuz var. İlaçlarınızı aldınız değil mi?
Yok. İlaç milaç istemiyorum. İyiyim ben. Dakikalar, saniyeler geçmek bilmiyor. Allah'ım nasıl bir imtihan bu? Nasıl? Torunumun şuradan koştuğunu görsem, bağrıma bassam, kokusunu içime çeksem. Allah'ım tez zamanda Elif'imi bize kavuştur. Onun yüzünü görmeyi nasip et bana.
Geldiler galiba.
Allah'ım, Allah'ım sen büyüksün. Allah'ım sen bizi sevindir.
Hay Allah. Sen miydin? Biz de sandık ki.
Ne oluyor? Siz kimi bekliyordunuz? Zeynep anlatsana ne oluyor? Niye hepiniz kapıdasınız?
Gel oğlum gel. İçeri geçelim de konuşuruz.
Zeynep korkutmayın beni, ne oluyor?
Gel canım, bir salona geçelim de konuşuruz.
Ya benim yüzümden Serdar'a zarar verirlerse?
Bakalım özel tarifimi beğenecek misin?
Bilmem. Yani beğenirim herhalde. Ya tarifini bana da söylersen neden olmasın?
Karabiberi uzatır mısın? Bu yemeğin olmazsa olmazıdır da. Sever misin?
Hı hı.
Biraz da tuz ekleyelim.